Daha yeşil, daha güzel, daha yaşanabilir bir Bursa için her birimizin üzerine düşen sorumluluklar, sorumluluklar var. Vatandaşlar olarak, sanayiciler olarak, bu şehirde yaşayan her bir birey olarak hepimizin bu konuda yükümlülükleri ve mükellefiyetleri olduklarını, olduğunu özellikle ben sözlerimin başında ifade etmek istiyorum. Tabii ee, bugün özellikle bir araya geliş nedenimiz kaçak döküm yapan şahıslar ve firmalarla alakalıdır. Hepinizin bildiği gibi kısa bir süre önce basına ve kamuoyuna yansıdı. Jandarma ile işbirliği içerisinde havadan ve bizatihi yerden olmak üzere denetimler yapıyoruz. O noktada ben her bir vatandaşımızın mağdur olmaması için çok küçük bedellerle bu işi halletmek varken sırf bedava yapayım diye hem çevreyi kirleterek, çevreye zarar vererek sıkıntıya sebep oldukları gibi hem de çok ağır cezai müeyyidelerin olduğunda burada bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Kaçak döküm yapan şirketlere biliyorsunuz iki yüz altmış beş bin dört yüz doksan yedi lira cezası var. Bireysel olarak yapanlara da seksen sekiz bin dört yüz doksan dokuz lira bu işin cezası var. iki bin on dokuz yılında biz beş milyon iki yüz elli dokuz bin beş yüz iki lira idari para cezası uyguladık. Ki iki bin on dokuz yılında biz bu kadar detaylı inceleme yapamıyorduk ama artık havadan da, bizatihi yerden de, karadan da bu gözlemleri yedi yirmi dört arkadaşlarımız yapıyorlar. Tabii il sınırlarında yirmi sekiz tane hafriyat döküm sahamız mevcut olup e, bunlar e, dört milyon e, metreküpten daha fazla bir kapasiteye sahip. E, günde ortalama iki yüz elli üç yüz ton kamyonla yaklaşık yedi bin ton civarında e, Atıklar hafriyat döküm sahalarımıza gelmekte. Ee, eğer buralara izinli döküm yaparsanız tonu sadece beş buçuk T L. E, Burkent aracıyla bu iş ve işlemleri yapıyoruz. E, böyle e, küçük bedellerle bu işi halletmek varken çok yüksek bedellerle e, cezai müeyyide uğramanın hem insani hem de mali olarak ciddi sıkıntıları var. Ben o yönüyle tüm hemşehrilerimize, bu işi yapanlara, e, bir şekilde hafriyat üretenlere bir mağduriyet yaşamamaları adına bunları bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Bu vesileyle de dikkatli ve itinalı bir şekilde yapıp bu işi sevk ve idare edenlere de yürekten teşekkür ediyorum. Şehir hepimizin, şehrin yeşilliği, şehrin güzelliği, şehrin yaşanabilirliği hepimizin e, ortak çalışmalarıyla e, oluşacak. O yönüyle de ben tüm hemşehrilerimizi daha dikkatli ve özenli olmaya davet ediyorum. Saygılar sunuyorum.